Al topu alıyor. Şimdi pas ceza sahasında, tehlike büyük. Kaleciyi yatırdı Tolga'yı ve topu ağlara gönderdi İshak. Eskişehirspor 1-0 önde. İşte İshak önce vurur gibi yapıyor. Tolga bir sağa bir sola ve ardından topun ağlara gidişi. Serkan'ın mükemmel pasında top hareketlendi. İshak kaleci Tolga'dan böyle sıyrılıyor. Ferhat. Umut hareketli. Umut karşı karşıya. Umut vuruyor ve skor geliyor. Umut Bulut 1-1. 36. dakika. Umut Bulut.
Arkaya bak! Arkaya bak!
Musampa kaçtı. Musampa ortaya. İkinci gol şansı ve top ağlarda. Feridun atıyor. 2-1 önde Trabzonspor. Gol Feridun. Şimdi İshak hareketli ceza sahasında. İshak geriye bıraktı. Bir şut ve gol! Mehmet attı. 2-2 oldu. Mehmet Al. Goller ardı ardına geliyor. 39. dakika. Trabzonspor 2, Eskişehirspor 2, Mehmet Al. Golün hikayesi bu şekilde değerli izleyiciler. Eskişehirsporlular bir anda İshak böyle kaçıyor savunmanın arkasına. Destek Mehmet Al'dan. Ve durum 2-2 oldu. Mehmet yine aldı. Sağ çapraz. Mehmet vurdu, kaleci. Celalettin orta pozisyon arıyor. Ceza sahasına girdi. Şimdi bırakıyor. Gökdeniz vuruyor ve gol oluyor. Gökdeniz Karadeniz. Umut'un güzel pası Gökdeniz. 3-2 oldu. Ersen Martin. Gökdeniz. Ceza sahasına gol pozisyonu. Umut. Kaleci direkt, çok ilginç. Gökdeniz. Gökdeniz penaltı beklentisi içinde ve Mustafa Kamil Abitoğlu yardımcısına baktıktan sonra penaltı noktasını gösterdi. Az önce golü atan Gökdeniz bir de penaltı vuruşu kazandırıyor. Turan ve Gökdeniz. Marcelinho topun gerisinde.
Marcelinho. Marcelinho 4-2. Gökdeniz. Maçı çeviren adam oldu. Gökdeniz ve bir gol daha atıyor. Bu kez de Umut Bulut'u mutlu etti Gökdeniz Karadeniz.